Soyadı Türkkan olan ama yaptığı Türk kanında bağdaşmayan milletvekili Lütfü Türkkan'ın yaptığı haysiyetsiz, terbiyesiz, seviyesiz hareketlerini Kırşehir Şehit Aileleri Derneği olarak esefle kınıyoruz. Terör mağduru olan bir kişiye karşı yapmış olduğu hadsiz, seviyesiz üslubu ile gündeme gelen bu eylemini önce inkar edip daha sonra kabul eden İYİ Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan'ın siyaset uğruna en kutsal değerlerimizi çiğnemesini hayretle izledik. Ve bu alçak tutum karşısında sessiz kalmayacağımızı, şehit yakınları ve gazilerimize kim tarafından yapılırsa yapılsın karşılarına çıkacağımızı kamuoyuna beyan ederiz. Milli değerlerimizle beraber manevi ve toplumsal değerleri çöpe atan milletvekilinin yapmış olduğu çirkinliği kuru bir özürle geçiştirmesini kabul etmeyerek kendisini sadece partisinden değil milletvekilliğinden ve siyaseten istifaya davet ediyoruz. Evlatlarını, vatanı, bayrağı ve namusu için Allah'a kurban eden şehitlerimizin aileleri olarak bütün siyasetçileri teröre yardım ve yataklık etmemeleri, bölücü vatan hainlerine moral veren eylemlerden kaçınmalarını, partilerinde bu tür alçak tutum sergileyenleri barındırmamaları noktasında uyarıyor, gereğinin yapılmasını bekliyoruz. İçişleri Bakanlığı yapmış İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e de bu konunun gereğini yapmasını, incinen şehit ailelerimizin yüreğine su serperek Lütfü Türkkan'ı partisinden derhal ihraç etmesini beklediğimizi beyan ederiz.